Herkese cumartesi günden selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bir önceki videoda bahsetmiştim biliyorsunuz. Bugün iftara misafirim var. 2 aile gelecek. Toplamda 10 kişi falan olacağız. Yani ben çocukları da yetişkin olarak sayıyorum artık. Onlar çocuk değil, bizimkiler. Bir arkadaşım da oğlumla yaşıt kızı var. Oğlumdan bir yaş küçük sanırım. Yani toplamda 8-9 yetişkin, 2 tane çocuk olacak. Yani 10 kişilik bir menü hazırlayacağız. Beraber hazırlayalım istedim. Güzel bir iftar hazırlığı yapalım. İnşallah saat 1'e geliyor. Bu saatten <laughs> sonra neyi de yetiştireceğim hiç bilmiyorum gerçekten. O kadar aheste aheste davrandım ki neyime güvendim acaba diyorum. Önce bir tatlı yapalım. Yalancı baklava. Ne zamandır karşıma çıkıp duruyor. Yani Ramazan başladığından beri de sürekli yapmak istedim ama fırsat olmadı demek ki. Ona fırsat gelmedi. Yapamadım. Misafirlerime kısmetmiş. Artık onlarla beraber ben de denemiş olacağım. Onun için şerbet hazırlayalım hemen. Bunun için 3 su bardağı şeker, 3,5 su bardağı şeker, 4 su bardağı su kullanacağız. Sanki çok. Kaynadıktan sonra limon suyu ekleyeceğim. Ben de o sırada dünden köfte hazırladım. Sadece yumurtasını kırmadım. Yumurtayla beklenmiyor çünkü. Bekletemiyorsunuz. Onu hemen tüketmeniz gerekiyor. Yani hemen köfte olarak kızartmanız gerekiyor. O yüzden harcımı hazırladım. Sadece yumurtası kırılmadı. Ne yapacağız derseniz islim kebabı yapacağız. Şöyle köfte harcım hazır. Onu da ben hemen airfryer'e koyayım. O kendi kendine kızarsın. Ocağa koyduğum zaman sürekli karıştırmak isteyeceğim çünkü. Fırına da koysam mı koymasam mı kararsız kaldım. Çünkü fırında tatlı olacak. İkisi aynı anda aradan çıksın istedim. Şöyle yumurtamı da kırdım. Yoğuralım tekrar. Bir gün önceden hazırladım ki köftenin harcı tamamen birbirine geçsin, daha da lezzetli olsun diye. Normalde kendim evde köfte yaptığım zaman son anda karar verdiğim için öyle pek bekletme fırsatım olmuyor ama bu önceden belli olan bir şey olduğu için. Uuu, buz gibi. Elim dondu. Nasıl soğumuş dolap? Evet. Oh, elim dondu şu anda gerçekten. Şu büyüklükte köfteler yapıyorum. Şöyle.
Evet, şöyle yaptım köftelerimi. 2 ya da 3 posta pişebilir. Bu ilk posta. Biftek çift diyeyim ben. Tamam. Pişerken ben kalanı tekrar dolaba kaldırıyorum. Tatlımın şerbeti kaynamaya başladı. Bir 10 dakika kaynasın. Ben de o sırada hamurunu yapayım. Bunun için bir yumurta, bir su bardağı süt, bir su bardağı sıvı yağ, bir yemek kaşığı sirke, şöyle bir fiske tuz, evet, yalancı baklava ya, bir su bardağı nişasta ekliyoruz. 3 su bardağı un ekleyeceğim ama kontrollü ekleyeceğim. Şu anda 2 su bardağı ekledim. Bir paket kabartma tozu. Bunu bir yoğuralım. Yine ununu ekleriz. Evet, hamurum hazır. Normalde ölçüsünde bir su bardağı ama benimki bir su bardağından biraz eksik geldi. Hiçbir sıkıntı yok. Bu kadar yeterli bence. Tüm malzemeleri içinde. Evet, hamurumuz hazır. Evet, şöyle borcamımı aldım. Buna şey gelmez herhalde. Çok gelmez. Herhalde gelmez. Şöyle sıvı yağla yağlayayım biraz. Çünkü bunun içerisinde açacağız. Şerbetimin altını da kapattım. Evet, hamurumu alıp oklavasız bir şekilde burada yayacağım. Ama sanki bu dar gelecek gibi ama bakalım. Bir de kabaracak. Evet, bu bayağı dar gelecek. Sahibine baktım o neye koymuş diye ama o da borcama koymuş. Şöyle baklava dilimi keselim. Kesip fırınlayacağız.
Evet. Tatlımız hazır. Gerçekten baklava gibi durmuyor mu? Şimdi hemen fırına göndereyim. 180 derecede yarım saat 45 dakika arası pişme süresi varmış. Bakalım bizim fırın ne kadar sürede pişirecek. Evet, köftelerim piştiler. Çok güzel pişmişler. İçi böyle dursun. Şimdi kalanları da yapalım. Onlar da pişsin hızlıca. Çıktı fırından. Hatta ilk sıcaklığı da geçti. Yani bir 5 dakika falan oluyor fırından çıkalı. Şerbetim de soğudu. Şerbetimi de buluşturalım şimdi. Görüntüsü çok güzel görünüyor ama inşallah tadı da aynı şekilde de şerbeti falan tam kıvamında gelir. Şimdi tatlımı bir kenara aldım. Benim köftelerim kızardı. Patlıcanları da kızarttım. Bu arada saat 2:30 oldu. Şimdi bunlar hazır. Hemen sarmaya geçelim ki ana yemeğimiz de aradan çıksın. Bunu da aldım. Hemen başlıyorum. Bu durumda 10 parmağınızın 10 da yağlanabilir. <laughs> Hiç sıkıntı değil. Şöyle. Evet, isimlerim tamam. Büyükler için bunlar. Bunlar da küçükler için. Onlar patlıcanlı yemezler. Bunları da köşelerine sıkıştıracağım. Hemen bir salçalı su yapalım.
Tuz attım. Bir diş de sarımsak doğrayalım. Tat versin, lezzet versin. Şimdi da kaynatayım. Sonra fırına gönderelim. Kaynadı. Şimdi fırına gönderiyorum. Şu domateslerim birazcık soğusun. Sonra da ana yemeğimiz hazır. Evet. Şimdi ana yemeğimle tatlım hazır. Çorbamda dün tavuk haşlamıştım. Tavuk suyuna terbiyeli bir çorba yapacağız. Sırada çorbamın terbiyesini yapacağım ve mantarımı yapacağım. Onu da bohça şeklinde yapacağım. Yani krep yapacağız. Daha sonra mantarlı, biberli karışımımızı içerisine koyup onu da fırınlayacağız. Bugün hep fırınla işimiz. Şimdi onu da yapalım. Çorbayı da yapalım. Sonra geriye sadece içli köfte yapmıştım. O kızartılacak kalıyor. Pilavım kalıyor. Sonra bitiyor. Bir de salatam kalıyor. Şimdi şu mantarlardan başlayalım bakalım. Evet, önce biberlerimi soteleyeyim. Evet, şunlar acı olabilir. Biraz acı gibi koktular. Tadına da bakamıyorum. Mantarım burada sotelenirken ben de hemen krebimin hamurunu hazırlayayım. Bir 10 tane kadar krep yapalım. Kısıktaydı. Şimdi altını açtım biraz. Sulanmadan pişsin. Evet, şimdi buraya bir yumurta. Ben bir yumurtayla yapıyorum krebi. Yani yumurta kokusu gelmesin istiyorum. Tuz. Evet, krep hamurum da hazır. Bakayım. Fırınım da tamam. Yok, 2, 4, 6, 8, 9 tane çıkmış. 10 tane demiştik. 9 tane çıktı. Olsun. 9 tane de yeter. Şöyle kare şeklinde katladım.
Ve fırın tepsimi aldım. O sırada çorbamın terbiyesini yaptım. Dedim ya, haşlamıştım zaten. Terbiyesini yaptım. Didiklediğim tavukları içerisine attım. Çorbam da hazır. Şimdi bunu da fırına atalım. Yani lütfen sizler de göz hakkınızı helal edin. Sadece fikir olsun diye. İftar sofralarınıza fikir olsun diye paylaşıyorum. Evet, üzerine kaşar. Evet, bunun da sadece kaşarı eriyecek ve kızaracak. Bunu da fırına gönderiyorum. Önce islim kebabımı fırından çıkartayım. Oh. Evet. Evet, nasıl görünüyor? Sıra geldi içli köfteye. Akşamdan yapıp dondurduğum içli köftelerim burada. Evet, son olarak da pilavımızı yapalım. Sonra da bitiyor.
Lan böyle.
Birazcık tavuk suyum vardı. Onu da ekliyorum. Çorbadan kalandan. Evet, neler yaptık şöyle kısaca göstereyim. Şöyle mantarlı krepli bohça yaptık. Burada islim kebabımız, yaprak sarmamız, içli köftemiz. İçli köfteyi kızartırken hem patlattım hem birazcık yaktım sanırım. Çünkü Kemal dışarı çıkmıştı, zırt pırt arıyor. Dışarı çıkınca arayanlardan mı sizin eşleriniz de? Burada pilavımız da hazır. Şöyle kapatayım, dinlensin. Çorbam da burada. Üzerine yağ yakacağız. Salatam. Masamı da hazırladım.
Şunları masaya alalım hatta. Şöyle. Çocuklara da salonu hazırladım. Ortaya şey gelsin. Ortaya salata gelecek. Evet. Yemeklerimiz bu şekilde. Tatlıya her gelen bir ev baklavası mı yaptın diyor. <laughs> Yerken herkese sürpriz olacak. Evet, çok güzel bir akşam geçirdik gerçekten. Çok keyifliydi. Böyle her şey paylaştıkça güzel oluyor ya gerçekten. Şu soframız şenlendi yani. Güzel bir akşam geçirdik. Misafirlerimi gönderdim. Bulaşık makinem doluydu. O yıkadı, boşalttım onu. Şimdi tekrar işte çay kahve bulaşıkları vardı. Onları yerleştirdim ama çatal kaşıkları sizinle beraber yerleştireyim. Hem de sohbet edelim dedim. Şöyle yemekler hakkında konuşacak olursam eğer, daha önce yaptığım yemeklerdi zaten. Onlardan bahsetmek istemiyorum. Hani hepimizin bildiği lezzetler ama tatlı konusunda şunu söyleyeceğim. İlk kez yaptım. Daha önce de söyledim, yaparken de söyledim. Benim kalıbım bu ölçülere göre biraz küçük geldi. Ve kalın oldu. Yaparken de hatta tereddütte kalmıştım. Acaba buna göre mi daha büyük tepsi mi kullansam diye videoda mutlaka çıkacaktır. Edit yaparken görüyorum sadece. Siz de izlerken görürsünüz. Yani baya baya kalın. Şöyle göstereyim. Şu kalınlıkta bakar mısınız? Baya kalın. Bunun bir tık ince olması gerekiyor. Yani tepsinizin biraz büyük olması gerekiyor. Veya ölçünüzün biraz daha az olması gerekiyor. Eğer öyle olsaymış daha da güzel olurmuştu. Öyle söyleyeyim. Bir de ben şöyle bir hata yaptım. Size ne yaptığımız şerbetin üzerine ek ben bir bardak daha kaynattım. Yani yarım bardağa bir bardak su kaynattım. Onu da ilave ettim. Kuru geldi çünkü. Şerbeti azmış gibi geldi. Kalın olduğu için emin olamadım. Garantiye alayım dedim. Orada hata yaptım. Aslında o şerbeti eklemeseydim biraz daha böyle kıyır kıyır olacakmıştı. Ama ben hata yaptım. İşte yani bilmediğiniz şeyi, ilk kez yapacağınız bir şeyi misafirlerinize yapmayın. Benim yaptığım hatayı siz yapmayın. Keşke daha önce yaptığım, denediğim bir tatlıyı yapsaymışım ama neyse ki ekstradan tatlarımız da vardı. Evet.
Misafirlerimi buraya hazırladım. Geçen sene de aynı ekiple iftar yapmıştık. Çocukları buraya, kendimize salonu hazırlamıştım. Videom vardır. Mutlaka önceden beri takip edenler görmüşlerdir. Geçen sene iftardan sonra mutfak o kadar çok dağıldı ki size anlatamam gerçekten. Hani arkadaşlar mutfağı toplamışlardı. Hatta o zaman da bahsetmiştim. Beni hiçbir şey dokundurmadılar, onlar topladılar mutfağı diye. Mutfak inanılmaz dağılmıştı yani. Böyle işte o masadan getirdiklerimizi koyduk buraya falan. O sıkıntıydı. Dedim ki bu sefer ya hani her zaman sürekli görüştüğümüz insanlar ve her geldiklerinde de burada otururuz. Salonda hiç oturduğumuz görülmemiştir. Dedim ki yani yabancı değil sonuçta. Bu sefer tam tersi yapalım. Çocuklar salonda yesinler, biz burada yiyelim. Öyle de yaptık. Çok da iyi yapmışız gerçekten. Yemekten sonra da hemen toparladık mutfağı. Hani hiç öyle dağınıklık falan olmadı. Çok da güzel oldu böyle. Bu bankı kaldırdım. Salondaki sandalyelerden getirdim buraya iki tane. Daha rahat oturalım diye. Güzel oldu yani. Evet. Bunu da hallettik. Şimdi ben artık burada videomu sonlandırayım. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.